Evet, merhaba. <laughs> Şey, okul git.
Ne oluyor lan?
Ha ne varmış? Ama YouTube kanalıma video çekiyorum. Tuvalete giriyordu. Bu da Selen. Evet, bunlar benim okul arkadaşlarım. Neyse.
Ben tuvaletteyim.
<laughs> Bir de Karim var. Neyse. Ay babam yazdı. Şimdi matbaaya gittik.
Baba sağ ol, video çekiyorum. Ünlü olacağım.
<laughs> Baba. E, matbaayı gezdik. Şimdi de A O Ç'ye. Şimdi de köfte yemeye gelmişlerdi. Ama dedik ki biz A O Ç'deyiz madem <laughs> kokoreç yiyelim.
Ben demedim.
Ya bu zevksiz.
Aa.
Aa.
Selen sen ne yiyorsun?
Ben kendi sandviçimi yiyeceğim.
Oo, paran mı yok?
Hayır, param var ama ben et tüketmiyorum.
Evet, doğru, kendisi bir vegan.
Selen sen ne yiyeceğini çok iyi biliyorsun.
Tüketiyorum da azaltmaya çalışıyorum şu an.
Neyse işte.
Abi neden abi?
Ben a ben abi ha.
Yavaş yavaş alıştırmak için vücudu.
Neden kanka, neden et yemiyorsun?
Ay yüzüm çok şiş görünüyor. Neyse.
Ne alaka?
Yo, telefonda öyle görünüyor.
Ben de yaşayamam.
<laughs> Gerçekten daha güzelim.
Ben yaşıyorum arkadaşlar. Bir buçuk sene yaşadım.
Ben şey yaparım.
Değil mi kanka ya?
Evet.
Ağzımın içine girseydim yani.
Selen peki vejetaryen mı vegan mı?
Of, kapatıyorum.
Vejeteryan.
<laughs>
O neydi? Bence iyiydi.
Çok iyi.
Ama almadım.
Merhaba de Karin.
Ay ben kırmızıyım. Lavabo kırmızı olduğu için.
Sen de merhaba de. Lavabo kırmızı. Aa, ışık yansımasını ilk defa mı duyuyorsun?
yirmi yedi kişilik YouTube kanalına merhaba.
<laughs> yirmi dört değil miydi?
Hayır otuz. Bu arada otuzuncu kişi benim.
Ben otuz bir olacağım o zaman. Bugünün hedefi budur. Bu arada çok güzel değil mi şu an?
Ben de otuz iki olacağım.
Ben...
Aa, otuz iki demişken, otuz iki demişken
Karin kendini tanıtmadı. Karin tanıt.
Ha merhaba.
Hayrullah hocamızın brownie
Ne söylüyoruz tanıtırken?
otuz ikinci yaş doğum
cake'le kutladı.
Happy birthday, Squidward! Happy, happy birthday! Happy birthday cake! Happy, happy birthday! Pin the tail on the seahorse!
gününü
Merhaba ben Karin.
Buradan Hayrullah hocamızın otuz iki yaşını kutluyoruz.
alkış alabilir miyim?
Bravo, bravo Hayrullah hocam. Bu kanalda e, artık çok gözükeceğim.
Hayırlı hocam.
O yüzden kendimi tanı
Evet.
Ha.
tanıtayım dedim yani.
Arkadaşlar biz Eryaman vlog yapacağız ve ben
Kanka
Evet.
Melek'in hesabına konuk olacağım.
Eryaman vlog, bir de Melek, Melek şey yapalım maç. İkimizin maçı olduğu gün maç vlog.
Benim maç vlogum vardı normalde ama paylaşmadık.
Karşılıklı olacağız ama biz.
Evet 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 evet.
Rakibiz ya, onun vlogunu yapalım.
Ben de sizi izlemeye geleceğim. Ben sizi oradan çekeceğim işte.
İşte bu. Çok iyi.
Ne?
Çok heyecanlandım.
Annem bu arada
One hour later.
Şimdi Selen'in rezilliğini gösteriyoruz.
Bu.
Görünüyor mu? Evet.
Görünmüyor.
Görünüyor.
Okey, bu benim sandviçim. Bu muzlu sütüm.
Evet.
Bu fındıksız çünkü alerjim var. Kruvasanım.
Her şey alerjisi var. Çileğe bile. Evet.
Ben seçtim bu hayat. Allah'ım affet.
Evet.
Siz masum hayvanları yerken ben
Tabii tabii aynen.
Evet ondan. Ondan ondan.
Yakın
dünyaya bir iyilik yapıyorum.
Neyse. Merhaba hocam.
Hocam severim.
Hocam YouTube kanalıma video çekiyorum.
Oh hocam niye?
<laughs> Hocam dün bana sizin adınızda biri yorum attı. Yani sizin soyadınızda biri Naz Baysal diye.
Çocuğum diyormuş.
Çok korkmuştum
Bence bunları post
Çocuğum.
çünkü.
atabiliriz. Hocam bakın.
Değil mi? Anne öğrencinin YouTube kanalı var falan diye.
Oh, rezillik. Neyse gene yemek gelince açacağım bu sefer. Yemek gelsin. Ha, teşekkürler. Turşumuz geldi.
Oh, artık YouTube'daki de official Garfield fan page'im. Oha, hem Instagram hem YouTube.
Yay! Ben de YouTube'daki ben de YouTube'daki tek Melek O'Brien'im.
Pelin hadi biber çok acılıymış bakalım.
Öyle. Ben de turşu denemesi yapıyoruz.
Çekti ama.
Ben bana da denet.
Acı.
Okey.
Komik oldu. Arkaya da romantik bir müzik koy.
Koyarım.
Only you can do.
Yaklaşıyor. Acı mı?
Bence iyi.
İyi.
O acısa acı mı?
Acı. Acılığı iyi ama.
Tamam yiyemem o zaman.
Acı ama boğazıma kaçtı.
Çok mu acı?
Yok.
<laughs> Acı mı değil mi?
Şöyle boğaz yakıyor, mide yakmıyor, göz yaşartmıyor, yenir.
Yeniyor.
Tamam deniyorum.
Ben çok büyük yedim, büyük yeme.
Yeniyor.
<laughs>
That's what she said.
Tamam şunu alıyorum.
Oha.
Kanka o acı değildi, biz biber yedik.
Ha ben biber yemem.
Neva öldü.
Kurtarın.
Kurtarın.
Bir de turuncu deniyorum şimdi birazdan. Ama biraz ağzımdaki acı azalsın da.
Ay yanıyorum.
Yanıyorum.
Yanıyorum eyvah.
Yanıyorum eyvah.
Yanıyorum eyvah.
Sor bana. Yanıyorum eyvah deyince akla gelen, herkesin aklına gelen o isim. Zeynep Yılmaz Çelik.
O kim be?
Bir fark.
Aa, çok güzel söylemişti.
Bir tek o performans değil.
Evet.
Ayranı çalkaladın mı?
Evet. Ben en çok Ayça'yı seviyorum.
Ya boş boş video çekme.
Ne yapıyorsun?
Ayça'nın yeni şarkısı çok güzel.
Hangisi?
Fransızca söylüyor ya bir yerde.
Kokoreçler geliyor.
O yeni değil ki.
Evet.
Yeni değil mi?
Acısız. <laughs>
Siz tabii masum hayvanların bağırsaklarını yerken
İyi. Daha kötüleşin.
Hayvanları da koymuşum şu lezzete.
Aa, ben bunları sansürlerken ne kadar uğraşıyorum biliyor musun?
Kanka ne yapayım yani, seviyorum.
Hayvan bağırsaklarını seviyoruz.
benim e, eco-friendly sandviçimi de gösterebilirim.
Ya hadi hadi. Hadi. Sus lan.
Prim kasmayın.
Sen de yumuşaksın zaten, tavuk şiş söylüyor.
Hı hı.
Abi kokoreç yenmez ya.
Senin daha tavuk şişin gelmedi.
<laughs> Ama fakir yemeği bu. <laughs>
Two hours later.
Evet. Şimdi aldığım şeyi göstereceğim.
Gel ben seni
Ya kimse görmüyormuş gibi ama ha.
Gel. Ya geri zekalı mısın?
Video çekiyormuş.
Onu ben kitap fuarına gittiğimde altı üç yüz liraya aldım.
Tanesi elli lira.
Bence gördüler.
Gördünüz mü la?
Evet. <laughs> Tamam. Evet. üç yüz liraya aldım.
Ne olduğunu da söyleseydin bari.
Ee, The Walking Dead'in tüm serisini aldım. Çok ayıp. Şimdi onların sansürü var. El hareketi çekti.
Ne YouTube sarılar mı?
The next day.
Dünün devamı, bu da yeni arkadaşlarımız. Bunlar dün gelmedi.
Ben mi?
Bunlar dün gelmediği için.
Evet şu o, bakın şu okula ekti ve biz onsuz kokoreç yemeye gittiğimiz için çok üzgün.
Merhaba.
O zaman çevir şuna.
Şuna. Şimdi de Melek'ten influence olup vanilyalı kahve almaya geldik.
Öyle. Evet, ben her zaman konuşturuyorum bu şeyi. İrem bir şey diyecek misin?
Neye konuşuyoruz şu anda?
YouTube kanalıma.
Sapkınlık.
Oha, merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sapkınlık. Lütfen sapkınlık.
Evet, like butonu burada.
Başka bir şey var mı?
Bekliyoruz sizi yorumlarda.
Korkunç.
Evet. Helal olsun.
<laughs> Tamam, kapatıyorum.
Tamam.
Bye bye.
Bak tadına istiyorsan. Dedi ki bak YouTube kanalına video mu çekiyorsun?
Tamam. Evet.
Arkadaşlar bakın kahve bardağını boyuyorum.
Oo, üstüne de döktü.
Bittiğinde eğer güzel olursa like atın. Evet. Melek sana çok güzel bir haberim var. Güzel olmuş diyenler like butonuna.
altmış iki mi oldun? Ay kırk üç.
kırk dört oluyorum ve eşeğim var.
Aa, ben H D'yi bıraktım.
Ha, ezik Melek.
Oha, bunu nasıl yaptın?
Neyi?
Ay bir dakika. Introda adın yazıyor.
Evet. Osman ve Burcu'nun şarları.
CapCut'tan intro yapıyor işte.
Bak. Nasıl oluyor?
Ha, abi ben sana gösterdim bunu övüne övüne. Kanka benim...
Ne zaman?
Bak sonlara bak, sonunda da benim haber bültenim var.
Haber bülteni mi?
Evet, sen konuş oraya.
Neva bak.
Abone olacağım.
Ol. Bak göstereyim mi?
Burcu'nun sevgililer günü hediyesi. Ben aldım.
Oha!
Kim mi?
Bayağı tatlı.
Kanka biraz yaklaştırman lazım.
Osman için aldım ben.
Aa, buraya göstermemişim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Melek Tuana. Bugün yanımda İrem var.
Ben de Türker.
Bugün Türkiye.
<laughs>
<laughs> Bugün Melek olarak ne yapıyoruz? Çay içeceğim.
Oğlum, oğlum çekiyorum sizi.
Melek'in kanalına abone oluyoruz arkadaşlar.
Ha.
Ben şimdi oluyorum. Siz de hemen abone olun. Abone olmayı ve like likelamayı unutmayın.
Dön buraya, dön buraya. Dön buraya, dön buraya.
Yorumlarınıza
Dur şimdi geliyor.
Sosyal medyada bu adamı görenler beğenebilir mi?
Gerizekalı.
Sosyal medyada bu adamı görenler.
yorumlara H D hesabınızın etiketini bırakın.
Evet.
H D hesabınızı bırakın.
Ekleşelim.
Ekleşelim. Hepinize yardım ederim.
Ya sakın bırakmayın, dolandırıcı bunları.
Ben kırk dört level'ım. Sen altmış dört.
Geliyor.
Biz çak.
Babalarız ve bizim eşeğimiz var.
Evet, çok havalıyız.
İsmi ne?
Arda.
Vay şerefsizler.
Çok iyi değil mi?
Üç tane atım, iki tane tavşanım, üç kedim, üç köpeğim, bir eşeğim var.
Aa, ben de boşuna konuşmuyordum. Sünger Bob'u seviyorum demiştim.
Bir de yavru köpeğim var, adı da İrem.
Bende bir tane Kürt eşek var.
İrem ben oluyorum. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu da Neva Irmak Öztoprak.
Evet.
Neva, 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 Neva gel.
Neva, Neva gel.
Neva?
Neva gel.
Neva nasılsın Neva?
Ben miyim Neva?
Ben de Melek Tuana.
Ben Neva Irmak.
Neva Irmak.
Pardon, ne var mı kim?
Kanka şeyi ben nereye koydum? Çarmı.
Neyse.
Ben verdim ya sana.
Bay bay. Biz hiçbir şey yapmıyoruz bu arada okulda.
Evet.
Evet, biz eşit ağırlıkçıyız çünkü.
Zeynep Atılgan kim?
Zeynep.
İyi mi iki yüz yirmi bin?
Ha.
Zeynep Nasıl Atılgan. Aşkım. Merhaba gönül.
Elimi böyle.
Bu da sayısalcılardan biri.
O sayısalcılar
<laughs> Sayısalcılar. Bizim niye? Sen niye bizim sınıfımızdasın?
Ver.
Karin yok. Bu bizden.
Oha kral ne diyorsun?
Yunan bu.
Bunun telifi yok.
<laughs> Tamam.
Ama biraz durunca bayağı...
Bizim sınıfça YouTube kanalı var.
Kanka. Ben demiştim bunu.
Evet.
Aa, ben sizi influence ederim yirmi yedi abonemle.
Ya salak, ben daha çok influence ederim. Benim daha çok abonem.
Kral ya oğlum.
Kanka beni
Takipçim var herhalde.
Bu adam ünlü ya.
öner bari onlara ya.
Bu adam ünlü oğlum. Bu adam ünlü.
Kanka kitle biraz farklı bizim.
Güzel bu arada bence.
Bir tık farklı sanki sevmeyebilirler.
Niye beni sevmesinler bacım?
Benim çok yok ya. beş yüz aboneli var, iki yüz elli aboneli var, yüz aboneli var.
Ya bunun kanalını ünlü sen adam ne düşün mü?
Ben de böyle...
Abi göreceksiniz bin abonem olacak.
Bak ben bir kanalı, ben bir kanalı maksimum iki ay yapıyorum. Sonra üç yüz dört yüz abone oluyor, sıkılıyorum. Kapatıyorum, başka kanala geçiyorum.
Ama ben senin kanalı görmüşüm, felsefi konuştum.
Ben hep öyle. İki tane, üç tane felsefi konuştuğum kanal var şu ana kadar.
Melek çekilir misin?
Arda çekilirse çekileceğim.
Ya çekilin.
Çekinmeyeceğim ben.
Hadi görüşürüz, iyi dersler.
Bugün dün gösterdiğimiz Karin yok.
Sen niye bana sabahın köründe kanka yazdın ve o cevap vermedin? Dedim ki efendim.
Aa.
Bugün sizinle de ilk defa götten yiyen biriyle videosunu çekeceğiz.
Ben şey gördüm.
Oğlum hepinize güneşlik bırakın ya.
Yok yazdırmayın.
Duymayın bunları.
Üstüne bakman gerekiyor.
İşte bak ben Samsung'umla çekiyorum bunları. Bunların iPhone'ları var.
Benim yok.
Selam.
Benim re- kaçak resmim var.
Benim yok. Benim de yok.
Ay iPhone'u şurada.
Biz
Benim var.
Aa şey,
biz burada
Bunun iPhone'u var, bunun var.
ben de bacak idmanı vlogu çekeceğim
Aa başka kimsenin yok.
biz burada garibanları temsil ediyoruz.
arkadaşlar.
Sus lan, Samsung S yirmi dördün mü ne var? <laughs>
Bacak idmanı vlog
S yirmi dört mü yirmi üç mü onu da bilmiyorum.
Bence on bir T M diye seçebiliriz.
Tamam.
açabiliriz. Ben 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 şeyiyle ilgilenirim.
Güzel olur.
Oha, burada da bir kamera.
Ha, editlemeyle ben ilgilenirim.
Arkadaşlar biraz bacak bacak idmanına gideceğiz.
<laughs> Abi eğlenceli kadar video çekmek bu arada.
Bacak.
Bayağı eğlenceli.
Bence de eğlenceli.
Evet abi, boş boş kameraya bakabiliyorsun.
Bu adam squat çeker
Bakabiliyorsun.
Sen benim videolarımı izlemediğin için ben videonun hepsi şöyleyim.
götünü diyeceğim ben.
Hangi kameraya bakacağımı şaşırdım.
Çok anlamlı videolar.
Kral ya.
Evet.
Devam edeceğiz.
Size kapatıyorum artık. Bir daha bir şey olursa açarım.
Y K S'den bir yere gelemeyeceğimizi anlayınca farklı yolları deniyoruz.
Ya buna X editler yapıyorum.
Bin abonem olacak lan.
Her gün.
Evet.
Sen rahat
Şimdi öğle teneffüsündeyiz.
Ben de ezberledim artık.
Çorba içiyorum.
elli liraya çorba alıyoruz.
Tam tekme atıyordum çocuk.
Ne çorbası?
Ne çorbası oluyor bu?
Tek maç çamardayız.
yirmi dört Ekim'de doğum günü.
Mer mercimek?
Ya bu fotoğrafta on dört yaşında, yok artık.
Kaç yaş kaç kankam?
Olabilir.
Ee, on iki.
Dur adım Ezogelin ha.
Ezogelin? Ha, tamam. Ve arkadaşlar Selen açık hesap açıyor.
Ben ne yapayım? Ben de çorba istiyorum. Evet.
Ona isim buluyorduk. Yorumlara isim önerileri yazabilirsiniz.
Bu videoyu editleyene kadar açmış olacağım için şuraya ismimi koyar mısın?
Hadi gelin. Melek, Melek, Melek hızlı ye ya.
Evet. Aa, bunları sansürlemek çok zor.
Siz de isterseniz yiyin. Arkadaş Allah Allah. Gelmeyeceksiniz.
Aşkım gelemeyeceğim, yemek yiyorum.
Olur ceketini giyme.
Neyse. Evet dediğim gibi.
Bu videoda babam da izliyor. Hani o, o da abone kanalıma.
Aa! Merhaba baba. Neyse benim hesabım arkadaşlar. Emele kafanı çek. Çok güzel bir isim bulmuşum. <laughs>
Aa, ben sana yaptım. Dün edit, biraz editlemiştim, onu gösteririm.
Ay su içim ağzıma girdi. Model gibiyim maşallah ya.
Maşallah. Şunu şuraya al koy.
Beni fumble'layan da ne bileyim ya. <laughs>
Allah'tan yani insanlar yok.
Allah'tan sınıf bu.
Mesela anlamazlardı zaten. <laughs> Umarım yani.
Öznur anlardı. Ama gerçek bu arada. Haklıyım. Instagram'da göstereyim. <laughs> Gerçi çok havalıyım Instagram'da ya. Keşke normalde de bu kadar havalı olsam.
Ay Instagram'a ben çok havalıyım.
Baksana.
Profil fotoğrafım çok güzel.
Ne bu fotoğrafım yok.
Evet, malsın sen. Bir ara vardı da kaldırdı.
Eski bir fotoğraftı.
Kanka benim sana çok yeni. Benim de geçen yazdan kalma.
Oh my god. Oh my god. <laughs>
Ikındı ya. Ödüm koptu.
Allah'ım. Ben herkesin isteğini kabul edeceğim abi.
Evet.
Edeceğim lan. Mesela Duru diye biri beni takip etmek istiyor.
Etsin.
Hayır dur etmeyeceğim. Sadece arkadaşlarım kalsın diye insanları çıkardım zaten. Çok fake hesap biri beni takip etmek istiyor.
Bakayım.
Ve bana istek attığında hiç takipçisi yoktu ve yeni bir hesaptı.
Oo.
Sketchy yani. Sketchy. Bir de privime de istek atmış. Ne alaka mı?
İlk başta birbirine istek atmış. Oradan da pro- hani biyografinde mailin var ya, oradan da oraya.
Hayır tam tersi.
Mailinde mi Priv'in hesabı şeyi var?
Artık yok. Kaldırdım.
Ya iyi yapmışsın. Aa, Gorillaz mı var lan senin biyografinde?
Evet.
Aa.
Priv biyografimde de Andrew Kadima ve Smiths var arkadaşlar.
Benim ikisinde de şey var. Dylan O'Brien.
Ugh.
İkisinde de sonra Spotify listem var.
Ugh.
Buradan Strawberry Switchable sevdiğimi görebilirsiniz.
Ah.
Çünkü Strawberry Switchable'ın Instagram hesabı yok.
Benim de arkadaşlar Letterboxd'ım var.
Var ol- olabilir.
<laughs> Eğer Letterboxd hesabı olan varsa adım Sebnem Ferah.
Benim var.
Ciddi misin?
Evet.
Hayır abi Selen değil miydi ya?
Hayır, kullanıcı adım Şebnem Ferah.
Aa neden?
Adım Selen. <laughs> Ne bileyim, kimse almamıştı.
Neden?
Ben aldım.
Abi niye Şebnem Letterboxd'den Şebnem yani Şebnem Ferah dışında kim alsın?
<laughs> Ben.
Abi Şebnem Ferah ismini alamayacağız.
Evet. Şebnem Ferah, sana sesleniyorum. Letterboxd kullanmaya başlarsan ismini benden satın alman gerekecek. Bekliyorum.
Oha, oha bu çok mantıklı bir şey bu arada.
Bazen hayat böyledir. Bazen Ya Şebnem Ferah Letterboxd kullanıp ne yapsın yani?
Niye kullanmasın?
Oha, çok felsefi oldu. Şebnem Ferah, sana sesleniyorum. Adını benden satın alacaksın.
Şebnem Ferah bir. Şebnem Ferah.
Şebnem Ferah diye gidecek. <laughs> Abi çok otistik bir video.
Hmm. Bu dünün, bunu ayrı mı yapsam, dünün birleşimi mi yapsam? Ha? Bunun üçüncü kısmı.
Çok güzel bir fotoğraf çektim.
Osman'a da gittik. Özgüner Osman ben gittik.
Ay.
Osman nasıl
<laughs>
Diyorlar herhalde ya.
Evet ya ben de geleyim o zaman.
Bu da ben.
Kanka. Sen bir tanesi çok hoş.
Work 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 work. Twerk attı kameraya.
Odana taşınacağımız ya, odana.
Olmadan gidelim.
Tamam gidelim.
Vurma oğlum ya. Acıyor cidden.
Tamam.
Ama Allah bir gözün araç.
Kanka valla zorla sırtına vurdun, acıdı yemin ederim ya.
Beni de göstersene.
Ya oğlum çok uzun.
Kanka birinin stoperi yok şu an.
Sana çok uzun süredir
Bende onun spiralli kolyesi var.
Allah bir spor yapalım da.
harbiden çok enerji biriktirdim.
Matching falan değil yani.
Ben önce almıştım.
Hafta sonunda son iki haftadır şey gitmiyorum, dövüşe gitmiyorum.
Ben yine aldım.
Senin o zaman sporda bir götüne gireyim senin.
Ama çok çok gözükmüyor.
Gir kanka, iki gir, harbi bak. Sen genişlet.
Osman'ın eski sevgilisini görmek ister misiniz?
Olur. Yalarım abi. Burada. Ya bu ne amına koyayım?
Özgüner. Çok garip tiplerim var bu videoda.
Senin mi?
<laughs>
Hı.
Kim amına koyayım?
Bak şimdi tuzak ket vardı.
Benim tüm videolar benim mimiklerim böyle olduğu için. Abi bugün de şu, şu anda bunu yiyorum.
Melek ben sana eskiden fotoğraf
<laughs>
yaptığım
Ama niye böyle şarkılar dinliyoruz?
bir nefes veriyorum ve devam ediyorum. Ne yaparsan yap piyasa. Doktor Red şu an.
Şarkıdan kurtulduk şimdi. Kapıyı kapatacağım. Şarkıdan da kurtulduğumuza göre. İğrenç şarkılar dinliyorlar ya.
Hadi siz bir tane için.
Kapadım özünü.
Değil. Yiyeceğim. Aa.
Bak bunun üstündeki yeni aldım. Yani pazar almıştım.
Yine mi video?
Ha?
Yine mi video çekiyor?
Evet, pazar almıştım ama sonra çok açık diye giymedim okulda. Ama bugün giydim. Çok açık olmadığına karar verdim çünkü.
Çok açık değil zaten.
Bunlar açık değil.
Değil zaten, evet bence.
Ben açık kıyafet görmemişsin hayatında abi.
Hayır abi, okula yönelik sadece şey yapmıştım. Sonra dedim ki yok abi, giyer var yani.
Bugün beni tanıyamadım. Niye video kapanmadı lan? Bir anda video kapandı.
Abi ben ne yapacaktım? Yemeğimi yiyeceğim.
Bakın rastalarım burada ama. Gösterebiliyorsam.
Abi sen bunu ne diye paylaşacaksın? Okul günlükleri falan diye.
Dünle birleştireceğim. Dün sadece beş dakika mı ne çekmişiz kanka?
Hangi ne çekeydik başka?
Okul günlükleri güzel bu arada.
Aa! Keşke servise çekseydik ya oğlum. Ne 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 derken.
<laughs> Nigga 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 nigga.
Abi bir ara biri benimle Kent Park'a meal up yemeye gelebilir mi?
Aa gelirim.
Laf ne lan?
O kadar canım çekiyor ki.
Gelirim.
Şu an çekiyorum.
Karin, aa Karin'i gösterdim ben size.
Bitsin artık.
Bak.
Bu şekilde.
Oo yemeğin çok güzel.
Abi Özgün'ün çekmesini
<laughs>
Bir takipçi kim sen misin?
istemiyorsunuz da bari beni
Melek.
Ben.
dinlemiyorsunuz ya. Siz ne kadar.
Lemon, Lemon Sex Cake.
Bu arada otuz yedi ne çekiyor? Özgür ne
Ne demek lemon?
Ben benim dinlediğim gruplardan koyduk.
Yıllardır otuz bir
<laughs>
Lemon ne? Lemon Sex Cake grubun ismi.
Grubun ismi.
Ha.
Öyle.
Ben ayrı ayrı kelimeleri alıp birleştirdim sandım.
Şey var ya, Squid Game şey.
Ben de takip
otuz bir nedir, nasıl çekilir? otuz bir bırakma yöntemleri sonra.
Helal.
Bugün bir dönem sonrası, ay ters mi kullandım? Evet. Bugün bir dönem sonrası ilk kez servis kullandım. Servissizde sadece bir dönem dayanabildim ve çok zordu. Ve o yüzden tekrar servise geri döndüm. İndirdi şükür ve çok mükemmel bir şeymiş ama servis bir nimet. Öyle. Çok sağlam çünkü elimde poşet var. The Walking Dead şeyim burada. Evet. Şu an eve yürüyorum. Bu yürüyüş yolunu bin kez gördünüz ya. Öyle. Evet. Midem acayip bulanıyor. Umarım yarın... Aa, umarım yarın okul tatil olur. Biraz kar yağdı bugün ama diyorlar ki akşam daha çok yağar. Umarım. Bu arada benim dışarı çıkarken taktığım çantamla okul çantam aynı. Evet öyle. Bugün güzeldim bence. Kamerada o kadar güzel çıkmıyorum ama okuldayken gayet güzeldim.
Melek ile haber bülteni.
Melek ile Haber Bülteni'ne hoş geldiniz.
O kadarını sen bil.
Ee, bugünümüzün ilk haberi.
Oh.
Öyle.
İlk haberimiz ne olsun durduruyorum. Melek ne aralıklarla okul günlükleri çekecek? Evet. Melek'in okul günlükleri kafasına estiği gibi olacak. Olursa sadece bir gün, olmazsa her gün. Öyle.
Ve önemli bir haber. Y K S'de çıkar mı?
Evet.
Yaptıktan sonra kırsana.
Ee, o zaman ikinci haberimize geçelim.
Geçmiş olsun Ardagüler.
Aa, aklıma geldi şu an.
Sen kapıda bekle. Ben biraz içeyim sonra geldim senin için.
Melek'in dolaptan aldığı şeyler.
Oha.
Üçüncü haberimize geçtik. <laughs>
Üçüncü haber, Neva yazılı tişört aldı.
Neva, üçüncü haberimiz Neva dolaptan hangi tişörtleri aldı?
Evet.
Görüntüler sizlere ulaştığına göre haber bültenimiz <laughs> bitmiş bulunmakta. Bye bye.